Mahşer aleminin dehşet veren görüntüsünde arkadaşlar, dostlar, kardeşler birbirinden kaçarlar. Çünkü herkes kendi hesabının derdine düşmüştür. Bir arkadaş hesaba çağrıldığı zaman eksiği var ise, bilmediği şeyler var ise arkadaşını suçlar. Benim arkadaşım sürekli yanımdaydı, benle beraber gezerdi ama bana hiçbir vaaz ve nasihatte bulunmadı. Beni kötülükten alıkoymadı dediği zaman melekler onu da çağırırlar ve sorguya çekerler. Bundan dolayı insanoğlu cezalandırılır. Abese suresinde Rabbimiz birbirinden kaçacak olan kişilerden bahsederken birisi de يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ, kişi kardeşinden kaçacaktır. Kur'an-ı Kerim Furkan suresinde hesap görüldüğü zaman zalim şöyle elini ısırır. وَيَوْمَ يَعُضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ. Zalim bu şekilde elini ısırır. Çünkü biraz sonra cezalandırılacaktır. Ve şöyle der: Ya veylete leyteni lem ettehiz fulanen halila. Yazıklar olsun bana ki falan kişiyi de dost edinmeseydim. Falan kişi Allah'ın zikri, Kur'an, peygamber geldikten sonra beni doğru yoldan saptırdı. Ve kâne şeytanu lil insani hazûlâ. Şeytan aleyhilâne de insan içi çok sinsidir. İnsanı aldatmada, doğru yoldan çıkarmada, ona kötü arkadaşlar edinmede gerçekten çok sinsidir, çok sinsidir, tuzak kurucudur. Değerli, kıymetli Müslümanlar, kıyametin bu dehşetli sahnesinde ceza almak istemiyorsak o zaman kiminle gezdiğimize bir bakalım. Şöyle bir ata sözümüz vardır. Dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. El mer'u ala dini halilih. Kişi kişinin dini üzerinedir. Felyanzur ahadukum men yehalil. Öyleyse kiminle arkadaşlık ettiğine bak. Rabbim dünya hayatında salih, temiz arkadaşlarla dostluk kurmayı, Allah'ın emrine uymayı, birbirine nasihat ve vaazda bulunan kullarından olmayı hepimize nasip ve muyesser eylesin. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun. Vesselam.